Nerede bir ağaç görsem poz verirdim. Burada hayat var demek için. Vazodaki çiçeğin canlılığından zerre şüphelenmedin. Güldüm ve bundan yaşadığımı çıkardın. Hafızam güçlenecek diye ödüm koptu çünkü unutmam gereken şeylerin defteri giderek kabarıyordu. Karambol gereği çarpışmamız ayrılık getirdi. Bütün fincanlarda aynı anda karardı kalbim. Tüm merdivenlerin altından geçtim. Kara kediler dolandı bacaklarıma. Eğildim, sevdim. Mahallede elektrikler kesildi ve seni hatırladım. Mum tedarik etmemiz için karanlıkta kalmamız gerekirdi. Bunu çoktan planladım. Kazara biten ottan çiçek sorulmaz. Bu konuyu artık lütfen kapatalım.